Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Bugün ejderha nefesi yiyeceğiz.
Evet. Ağzımızdan duman çıkacak, bakalım nasıl olacak.
Evet.
Evet, şimdi dolduruyoruz.
Evet. Hazır mıyız?
Oo.
Oy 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 oy. Aa, delikmiş bardağımız. Hoppa. Hemen değiştirelim.
Oo.
Hoppa.
Ay. Oh.
Şimdi bu duman mı?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar, bu arada yediğimizde konuşamayacağız.
Oo, çok soğuk. Ben konuşabilirim. Yapışıyor bir de. Bana yapıştı bak.
Evet, yiyeceğiz bakalım.
Gelin bakalım.
Ben dün demiştim ama. Tadı çok güzel.
Evet, buyurun.
Evet.
Evet, Eymen yedi.
Siz buyurun.
Isırabilir miyim?
Tabii ki. Siz buyurun. Alın bakalım.
Devam.